Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle on Nisan iki bin yirmi iki Pazar günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Başlık: satış ektiler, batış biçiyorlar. Önce şunun altını çizelim. Küresel bir kriz yaşanıyor. Ancak Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı tablo küreselden çok ülkesel ve yönetimsel. Başta iki bin sekiz olmak üzere teğet geçtiği söylenen geçmişteki krizler şimdi heyet geçiyor. Türkiye hukuktan tarıma, yönetim sisteminden Cumhuriyet'in kazanımlarına, ülke saygınlığından ahlaki değerlere kadar her alanda yirmi yıldır sürmekte olan erozyonun sonuçlarını yaşıyor. Satılan sadece maddi değerler olmadı. Manevi değerler de piyasada fiyatlandırılıp nakde çevriliyor. Kurtuluş Savaşı'nın yüzüncü yılını yaşıyoruz. O büyük kurtuluşun ardından başlayan kuruluş mücadelesi yukarıda sözünü ettiğimiz bütün satışların, satılan değerlerin inşa edilişiydi. Son yirmi yılda ülkeye giren bir trilyon dolarlık kaynağa karşılık üç trilyon dolarlık çıkış oldu. Çıkış nereye? Görünen o ki kamuoyunun algıladığı gibi bir çıkış yok. Daha doğru anlatımla çıkış adı altında sermaye el değiştirdi, iktidar ekonomisi oluştu. yüz yirmi sekiz milyar dolardan beşli çete diye tanımlanan operasyonlara kadar hemen hemen bütün para aktarımları bir başka paralel evrende bağlantılı görünüyor. Belki de bir süre sonra yüz yirmi sekiz milyar doların satılmış gibi gösterilerek belli ellere özel olarak aktarıldığı ortaya çıkacak. Geçmişte olduğu ve ortadan kaldırıldığı iddia edilen paralel devletin devam ettiğini, sadece araçların değiştiğini de uzakta olmayan bir gelecekte görmemiz, yaşamamız söz konusu. Tüm Türkiye'nin aylar içinde fakirleşmesinin, yeni fakirlerin ortaya çıkmasının nedeni işte bu soygun yapısı. Soygunun daha görünür hale gelmesinin nedeni de üretimin büyük ölçüde aksamaya başlaması. Bir iktidar düşünün ki ayçiçeği yağında sorun olmadığını anlatmak için müjde veriyor. Yani Rusya'dan gemiler yola çıktı. Son dönemde değişik nedenlerle ortaya çıkan beşli çete tartışmasında da beşi kazıyınca altından ne çıkacağını herkes biliyor. O nedenle beşli çeteyi birinci sorumlu ilan etmek gölge taşlamak gibi bir şey. Türkiye'nin milli onurunun da satışın içinde olduğunu vurgularken gündemdeki örneği anımsatmak yeterli. Kaşıkçı davasının başlangıcıyla geldiği nokta arasındaki fark Beştepe Sarayı'nın Suudi Sarayı ile kurduğu köprü ile paralel görünüyor.
Önce davayı açıyoruz. Bu cinayetin üstü örtülemez. Sonra davayı cinayetin faillerinin bulunduğu ülkeye gönderiyoruz. Bunun üstü açılamaz. Bakmayın Batı'nın yakın geçmişteki tutumunu değiştirip sarayla bağları güçlendirmeye çalışmasına. Türkiye artık bir müzakere değil, pazarlık ülkesi. Yap pazarlığı, istediğin konumda tut. Dış desteği arttırma çabasının ekonomiye katkısından çok bakın biz hala çok güçlüyüz havasının verme amaçlı olduğu da görülüyor. Katar, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerden milyar dolarlık yatırımların geleceği pompalandı. Sonuç belki yüz yirmi sekizden yurt dışına çıkarılmış olanların azıcığını getirmek. Yani kendi paramızı yabancı sermaye bize hayran torbasına koyup içeri sokmak. Sevgili Yılmaz Özdil, Cumhuriyet'in ilk on beş yılını anlatan son kitabı Anka Kuşu'nun sevgili İsmail Küçükkaya'nın Fox T V'deki Çalar Saat programında anlatırken not ettiğim kadarıyla şuna değindi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılanların e, satılmasından daha vahim olan o büyük başarının unutulması, unutturulması. O yüzden gençler tüm umutlarını yitirip ülkeyi terk etmek istiyorlar. Satış ektiler, batış biçiyorlar. Çıkış için ilk adım bu gidişe mahkum olmadığımızı bilmek, fabrika ayarlarımızı unutmamak.